Tanrı'nın milyarder ailesi Rockefeller'lar kimdir? Bölüm 5. Paranın efendisi olan John Rockefeller emekli olmak istese de hayatının en büyük davasını yaşamak üzereydi. Standard Oil petrol endüstrisinin %87'sini kontrol ediyordu ve acımasız iş uygulamaları şirketin imajını çok kötü etkilemişti. Dönemin ABD Başkanı Roosevelt, Rockefeller'ların bu kötü imajını iktidara yükselme malzemesi olarak kullanacaktı. İlk önce Rockefeller İmparatorluğu'na tam teşekküllü bir soruşturma başlattı. Federal hükümet, şantaj, rüşvet ve kurumsal casusluk gibi suçları ortaya çıkardı. Hakkında 21 dava açılan John Rockefeller, tarihteki en büyük davayı yaşıyordu. Dava o kadar büyüktü ki Roosevelt'in başkanlığından yıllar sonra dahi devam etti. Mahkeme kararı açıklandığında sonuç çok netti. Rockefeller'ın bütün şirketleri farklı kişilere satılacaktı. 41 yıllık imparatorluk parçalansa da aslında bu durum Rockefeller için çok karlıydı. Bünyesinde 34 şirketin bulunduğu Standard Oil'in satıldığı yıl